Herkese selam. Eminece Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere rengarenk bir kupa kılıfı öreceğim arkadaşlar. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip yorum yapmayı ve bana destek olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bunun için ben 4 renk ip kullanacağım. 3 numara tığ kullanacağım. İğnem var. Bir de makasım var. Hemen hep birlikte kupa kılıfımızın yapılışına geçelim. Bakın bu şekilde ipimi çevirdim. Sabitlemek için bir tane zincir çektim. Sonrasında 1, 2, 3, 4, 5, 49, 50. Toplamda 50 tane zincir çektim arkadaşlar. Toplamda 50 tane zincir çektim. Bakın burası en son çekmiş olduğumuz zincir. Ona değil arkadaşlar, ilk gelen zincirimizin tek kanadına batış yaptım. Bir tane sık iğne ördüm. Üzerine aldım. Aynı yere bir tane ikili trabzan ördüm. Bir tane yuvamızı bırakıp bir sonrakine bir tane sık iğne, aynı yuvaya bir tane ikili trabzan. Bakın yine aynı şekilde arkadaşlar, bir tane zincirimizin tek kanadını bırakıp bir sonrakine bir tane sık iğne üzerine alıp aynı yere bir tane ikili trabzan. Son iki yuvamız kalana kadar örelim. Bir tane yuvamızı atlayıp bir sonrakine sık iğne ve aynı yere bir tane ikili trabzan örerek son iki yuvamız kalana kadar örelim. Son iki yuvamız kalana kadar ördüm. Burada bir tane zincirimizin tek kanadını bırakıp bir sonrakine batış yaptım. Bir tane sık iğne ördüm. Bir zincir çektim. Geri dönüş yaptım.
Bakın burası örmüş olduğum sık iğne, bir zincir çektim, dönüş yaptım. Zincire değil arkadaşlar, burada örmüş olduğum sık iğnenin tepe boşluğuna battım. Bir tane sık iğne üzerine aldım. Aynı boşluğa bir tane ikili trabzan. Burada bir tane ikili trabzanımızın tepe boşluğunu bırakıp sonraki sık iğnenin boşluğuna geliyor. Bakın arkadaşlar. Yani sık iğne ile trabzanımızın ara boşluğuna geliyor. Bir tane yuvamızı atladık. Bir sonraki yuvamıza batış yaptım. Bir tane sık iğne, aynı yere bir tane ikili trabzan. Bir tane boşluğumu atladım. Hemen yanındakine bir sık iğne üzerine aldım. Bir tane ikili trabzan. Yine aynı şekilde bir tane tepe boşluğumuzu bırakıp bir sonrakine sık iğne ve aynı yere ikili trabzan örerek yine son iki tane yuvamız kalana kadar devam edelim. Son iki yuvamız kalana kadar ördüm arkadaşlar. Bakın burası bir tane yuvamızın tepesi. Bir sonraki tepemize batış yapıp ipimi alıp çekerek bir tane sık iğne ördüm. Burada şimdi ip değişikliği yapacağız arkadaşlar. Burada bir tane sık iğne ördükten sonra beyaz ipimi alıp çektim. Bir tane sık iğne ördüm arkadaşlar. Bir tane zincir çektim. Sonrasında bakın bu iplerimizi altta yürüterek devam edeceğiz. Dönüş yaptım. Burada ilk gelen sık iğnemizin tepesine batış yaparak bir tane sık iğne ördüm. Aynı yere bir tane ikili trabzan ördüm. Bir tane boşluğumuzu bırakıp bir sonrakine bir sık iğne, aynı yere bir tane ikili trabzan. Bakın bir boşluk bırakıyoruz. Bir tane sık iğne, aynı yere bir tane ikili trabzan yaparak devam ediyoruz. İlk iki sıramı ördüm arkadaşlar. Her iki sırada bir ip değişikliği yapacağız. Aynı yere bir tane daha İkili trabzan. Her seferinde bir tane boşluğumuzu bırakıp bir sonrakine batış yaparak bir sık iğne ve bir tane ikili trabzan. Aynı yuvaya batış yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada bakın şu kırmızı ipimi keseceğim. Bu şekilde yaptığınız zaman gerçekten çok temiz bir işçilik oluyor arkadaşlar. İp saklama derdiniz kalmıyor. Benim göstermiş olduğum gibi ip değiştirme yapıp sonradan ipinizi altta yürütürseniz sonradan ipleri saklamak, gizlemek ve iplerle uğraşmak zorunda kalmazsınız. Bu şekilde gerçekten çok temiz bir işçilik oluyor arkadaşlar. Şimdi nasıl yapacağız? Bakın bu sıramızı gidip sonra aynı şekilde geri dönüş yapacağız. Burada yine ip değişikliği yapıp bir sonraki kullanmak istediğimiz ipi değiştireceğiz arkadaşlar. Hangi renk istiyorsak o ipe geçiş yapacağız. Aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Sonrasında sizlerle kaç sıra ördüğümü paylaşacağım. Evet arkadaşlar, ben bakın toplamda kaç sıra ördüm. İlk başta bakın 1, 2, 3, 4, 5. 5 defa git gel yaparak ip değiştirdim arkadaşlar. Yani bakın normalde ben 4 renkten ördüm. Ama en üst sıraya da yine kırmızı ekledim. Çünkü şu kenar kısımlarını yapacağım için bunların da aynı renkten olmasını istediğim için bu şekilde kullandım. Ama sizler isterseniz en üstteki rengi de yine kendi istediğiniz bir renkte yapabilirsiniz. Yani farklı bir ip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın hiçbir şekilde ip değiştirme ya da ip toparlama sorunumuz olmadı. Videonun şu kısmında da gösterdiğim gibi ip değiştirmemi yaptım ve burada ipimi kestim arkadaşlar. En ufak bir şekilde ip değiştirmemizde de herhangi bir belirginlik yok. Toplamda kaç sıra olduğunu da söyleyeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sıra örmüş oldum. Bir sıra gidip bir sıra geldikten sonra her zaman bu kısımda ip değiştirdik. Her ipte aynı işlemi yaptık. Yani iki sıra ördükten sonra başlangıç kısmında ipimizi değiştirerek toplamda bakın 1, 2, 3, 4 defa ip değiştirmiş oldum. Burada sıranın sonuna kadar ördüm. Bakın şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Toplamda 19 tane zincir çektim. Diğer başta bakın zincirimizin en üst taraftaki zincirimizin her iki kanadına batarak batışımı yaptım ve burada bir tane sık iğne ördüm. Şimdi arkadaşlar bütün zincirlerimizin tepesine birer tane sık iğne örerek devam edeceğiz arkadaşlar. Sıranın sonuna kadar devam edelim. Burada ne yapmıştık? Bir tane zincirimizi atlayıp bir tanesine işlem uygulamıştık. Yani işlem yapmıştık. Modelimizi kurmuştuk. Şimdi hiçbirini atlamadan her birine birer tane sık iğne örerek sıranın sonuna kadar, bu kısma kadar devam edelim. Burada tekrardan göstereyim arkadaşlar. Şu ipimizi de alt kısımda yürüterek burada iç kısımda altta yürüterek örelim arkadaşlar. Bu yapmış olduğumuz sık iğne örgümüzü toparlıyor arkadaşlar. Şimdi burada bakın buradaki ipimizi altta yürütelim. Daha temiz bir işçilik olması açısından bu kısma kadar ipimizi de altta yürüterek sık iğnelerimizi örmeye devam edelim. Sıranın sonuna kadar sık iğnelerimizi ördük. Zincirimizi çekeceğiz. Her iki tarafta da toplam 19 tane zincirimizi çekmiş olduk. Şu yönümüze dikkat edelim arkadaşlar. Yine en tepedeki bakın trabzanlarımızın tepe boşluğuna her iki kanadına battım. Burada sık iğnemi ördüm. Yine aynı şekilde sıranın sonuna kadar bütün trabzanlarımızın tepesine hiçbirini atlamadan sık iğnemizi örerek sıranın sonuna kadar örelim arkadaşlar.
Sıranın sonuna kadar sık iğnelerimi ördüm. Şimdi burada bakın ilk zincirimizin boşluğuna batalım. İpimi alıp çektim. Burada kaydırma yaptım ve bir zincir çekerek buradaki ipimi kestim arkadaşlar. Kupa kılıfımız hazır. Bence çok şık oldu arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, bakın çok güzel ve temiz bir işçilik oldu. Benim göstermiş olduğum gibi yaparsanız hiçbir şekilde iplerle uğraşmazsınız. Bu şekilde kupama kılıfını taktım arkadaşlar. Çok şık ve güzel bir kupa kılıfımız oldu. Umarım sizlere faydalı olmuşumdur. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Kanalımda abone olmak ücretsiz. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip beni desteklemeyi unutmayın. Tekrardan başka bir videoda, başka bir örgüde görüşmek üzere. Hoşça kalın.